Çocukluğum İstanbul Fatih Çarşamba'da geçti. Sabahları okul vardı o zamanlar. Öğleden sonra berber çıraklığı yaptık. Yarım gün çalıştık, yarım gün okula gittik. Emekli olduktan sonra da yapacak işimiz gücümüz yoktu. Maketçiliğe başladık. Maketi de şöyle anlatayım size. Ben ortaokuldayken iş bilgisi dersi diye bir ders vardı. O iş bilgisi dersinde atölyeye indirirlerdi bizi. Herkes elinde ne kabiliyeti varsa, ne gelirse elinden onu yapardık. Ben de bir gün iş bilgisi dersine hazırlıksız gittim. Öğretmen sordu, sen ne yapacaksın dedi. Yerde bir tahta bulmuştum. Bundan kotra derdik biz o zaman. Şimdi yat filan diyorlar. Kotra yapacağım dedim. Peki dedi, yap bakalım görelim. Onu törpüyle oya oya kotra haline getirdik. Yerken derken oradan başladım bu işe. Sonra maket evler yaptım. Emekli olunca da işte meşgale bulduk kendimizi, onu yapmaya devam ediyoruz ama şimdi biraz zor olmaya başladı. Çünkü hassas iş, ince iş yapamıyorum artık. Böyle yaptıklarımı seyrediyorum. Yerlerini değiştirip her gün onlara bakıp bakıp oyalanıyoruz, vakit geçiriyoruz. Mesela şimdi şu bizim mahalledir. Şu yeşil evde büyüdüm ben. Üst kat evde, alt katta dükkanımızda. Şu İsmailağa Camii'dir meşhur. Burada çocukluğumuz geçti. Bu benim mahallemdir yani. Çocukken aklımda kalanı böyle birebir böyleydi mahallemiz. Yani hayal ederek yaptım. Ya şimdi çoğu yıkılmış, hep apartman olmuş buraları. Ev nedir? Bir insanın, bir ailenin her şeyidir ev. Kalesi, barınağı, kaçıp sığınacağı yer. Berberimiz vardır, terzimiz vardır, kırtasiyemiz vardır, bakkal vardır. Yorgancının yorganları asılıydı duvarda. Elektrikçinin malzemeleri, manavın zaten tezgahı öyledir. Baktığın zaman öyle hepsi görünürdü. Hayalimde canlıdır. Yani bizim mahallemiz buydu. Berberde çıraklık yapardım. Cumartesi günleri işler yoğun olduğu için geç çıkardık. Eve gelirken elimde kazandığım para bütündü, 2,5 lira. Yere düşürdüm, onu arıyordum yerde. Kaybettim yani resmen 2,5 lirayı kaybettim. Hem arıyorum hem de üzülüyorum. O sırada bir çift geçiyordu oradan. Ne alıyorsun oğlum dediler, bir şey dedim böyle böyle çıkardılar, para verdiler bana. Aman bir sevindim bir sevindim, düşün yaş olsun 8-9'dan fazla. O hep aklımdadır o çiftin bana o yaptığı güzellik. Hani o zaman fakirlik vardı ama daha mutluluk da mı vardı nedir ben anlayamadım bir şey. Geçmişi özlem herkeste olduğu gibi bende de var.